Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çalışan bir küvet nasıl yapılır onu göstereceğim. Sıcak olduğunda buharlar çıkacak, soğuk olduğunda farklı şeyler olacak. Yani çalışan bir küvet. O zaman şimdi yapıma geçeceğim. Başlayalım videoya. Arkadaşlar bu bir komut bloğu icadı. O yüzden bunu yaratıcıda yapabilmeniz gerekiyor. Hayatta kalmada komut bloğunu açamıyorsunuz. Eşyalar bunlar. Siz bu pürüzsüz kuvars bloğu dışında istediğiniz bloğu alabilirsiniz ama diğerleri zorunlu. Ben direkt sandığı kırıyorum. Güzel. Öncelikle biz bize bir duvar lazım. İşte bu tamamdır. Şimdi ise merdivenleri yedi blokluk alandan beşincisinden başlatıyoruz. Yani siz orta bir yerde başlatın yeter. Ben böyle beş tane koyuyordum yerlilik merdivenim varsa. Sonra böyle beş tane koyuyorum. Sonuncularını bu şekilde koymanız lazım. Güzel gözüküyor. Sonra içini suyla dolduruyoruz. Mağara sesleri. Heh. Tamamdır. Bu aşama da tamamlandı. Şimdi sıcak su kısmı ve soğuk su kısmı yapıyoruz. Burası sıcak su kısmı olsun. Burası da soğuk su kısmı. Yani bu şeyler görünüm için. Asıl her şey şalterin arkasında başlıyor. Şalterin arkasına geliyorsunuz. Sanırım şalterin arkası bu blok. Onun altına bir şey koyuyorsunuz. Blok koyuyorsunuz ve redstone koyuyorsunuz. Sonra e, ilerletiyorsunuz. Bir tane şöyle, bir tane şöyle, bir tane de şöyle redstone tozu koyuyorsunuz.
Sonra her bir kısma her bir kısma bir komut bloğu. Gözükürse duvarı daha da uzatabilirsiniz. Her kısma bir komut bloğu koyacağız. Ayrıca bu, bu kullandıklarımız destek blokları. Yani siz burada mavi beton, her yerde kırmızı beton olması gerekmiyor. Ben güzel gözüksün diye uğraşıyorum. Birinci komut bloğuna bunu yazıyorsunuz. Şimdi bakayım komutu doğru mu yazmışım? Evet arkadaşlar, doğru yazmışım. Komut bu. Sonra başka bir komut bloğuna gelin. Sonra yazın ki slash summon, sonra silverfish yazmanız lazım. Sonra bir koordinat almanız lazım şeyin. Sonrasında da e, havuzun ortasının koordinatını almanız lazım. Bakıyorum. üç bin yedi yüz seksen yedi yetmiş iki üç. üç bin yedi yüz seksen yedi yetmiş iki üç. Ve arkadaşlar sonuncusuna da sonuncusuna da bunu yazıyorsunuz. Slash kill et e. Sonra arkadaşlar şu dik parantezden koyuyorsunuz. Sonra type yazıyorsunuz. Eşittir eşittir koyuyorsunuz. Silverfish yazıyorsunuz. Şimdi bu komutun ne yaptığını açıklayayım.
Bu komut oyunu zor yapıyor. Bu komut silverfish çağırıyor sürekli. O yüzden biz bunu yinele yapmamız lazım. Ama redstone'lu redstone gerekiyor yapmanız lazım. Bu komut bloğu da silverfish'leri geldiği gibi öldürüyor. Neden silverfish gelip kendilerini öldürmesi gerekiyor sorarsanız. Bu arada bunu da yine yapacaksınız. Öyle bir şey olduğunda şu oluyor. Bekleyin. Koordinatın bir üstünü almamız gerekebilir. yetmiş iki değil yetmiş üç almamız gerekiyor sanırım. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar duma, dumanı oluştu. Bu bu işe yarıyor. Buna bunu basarak da kapatabiliriz. Dur. Hayır. Şimdi ise bunu kapatacak şeyi yapacağız. A durun, biz bunu şeyi ayarlamışız. Biz bunu maviye ayarlamışız. Yani soğuğa. O zaman bunu kırmızı yapalım, bu diğerini mavi yapalım. Tamamdır. Bunu kapatarak da yapabiliriz. Ama biz bunu açarak kapatacağız. Bunun arkasındaki komut bloğu da şöyle olacak. Bu nereden gelmiş? Buna da şöyle bir komut yaz. Buna da şöyle getireceğiz. Ve buna da buna da şu komutu yazacağız. Slash difficulty P. Bu da ıı, barışçılı ayarlayıp silverfish'lerin doğmamasını sağlayacak.
Gördüğünüz gibi. Çalışan güzel bir küvetimiz var. Şimdi hemen sabahta yapayım. Hı. Videoyu banyo yaparak bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bence bunu kendi evinizde kullanabilirsiniz yaratıcı dünyası oynuyorsanız. O zaman hadi bay bay.